İstihbarat, bir devletin görünmez zırhı, duymayan kulakları ve görmeyen gözleridir. Savaşlar cephede askerlerle kazanılır ama devletlerin kaderi gölgelerde çizilir. Bir imparatorluk ne kadar güçlü ordulara sahip olursa olsun, eğer düşmanının ne düşündüğünü bilmiyorsa, karanlıkta yumruk sallayan bir körden farksızdır. Ama bazı ülkeler için istihbarat sadece bir avantaj değil, hayatta kalmanın tek yoludur. Düşmanlarla çevrili haritadan silinmesi için yemin edilmiş küçücük bir toprak parçasını düşünün. Bu coğrafyada hata yapma lüksünüz yoktur. İşte bu varoluşsal korku ve paranoya dünyanın en ölümcül, en verimli ve en acımasız organizasyonunu doğurdu. Mossad. Bugün efsanelerle gerçeklerin birbirine girdiği o karanlık sulara dalıyoruz. Bu bir tarih dersi değil. Bu modern dünyanın en büyük sırlarının saklandığı bir mahzenin kapısını aralamak. İkinci Dünya Savaşı bitmiş, silahlar susmuştu ama Yahudiler için defter kapanmamıştı. Nihai çözümün mimarı, yani milyonlarca insanı tren tarifeleri düzenler gibi gaz odalarına gönderen lojistik dehası Adolf Eichmann kayıptı. Herkes onun öldüğünü ya da çoktan kaçtığını sanıyordu. Oysa o dünyanın öbür ucunda, Arjantin'de Ricardo Klement adıyla sıradan bir fabrika işçisi olarak yaşıyordu. Sabahları işine giden, akşamları ailesiyle yemek yiyen silik bir adamdı. Ama Mossad'ın hafızası güçlüydü. Ajanlar aylar süren takipler sonucunda onun kimliğinden emin oldular. Operasyonun adı her şeyi özetliyordu. Final. Bir akşam iş dönüşü otobüsten indiğinde Mossad ajanları karanlığın içinde üzerine atladı. Eichmann neye uğradığını şaşırmıştı. Ama asıl operasyonu onu yakalamak değil, onu İsrail'e götürebilmekti. Öldürmek en kolayıydı. Bir kurşun yeterdi. Amaç dünyaya bir ders vermekti. Onu özel ilaçlarla uyuşturdular. Pilot üniforması giydirdiler ve sarhoş bir uçuş personeli süsü vererek Arjantin'in polisinin gözü önünde bir El Al uçağıyla kaçırdılar. Sonuç mu? Dünyanın karşısına o kurşun geçirmeyen cam kafesin içinde çıkarıldığında insanlar bir canavar görmeyi bekliyordu. Ama gördükleri şey emir kulu olduğunu iddia eden aciz bir bürokrattı. Mossad dünyaya şunu haykırıyordu: Biz intikam peşinde koşan katiller değiliz. Biz adaleti getirenleriz. Tarih 1972 Münih Olimpiyatları. Barışın sembolü olması gerekirken kan gölüne döndü. 11 İsrail sporcu katledildiğinde İsrail Başbakanı Golda Meir masaya yumruğunu vurdu. Mossad bu katliamda parmağı olan herkesi dünyanın neresinde olursa olsun bulup yok etmek için Kidon yani süngü birimini devreye soktu.
Bu bir haftalık ya da bir aylık bir iş değildi. Yıllar sürecek, sessiz ve ölümcül bir insan avı başlamıştı. Hedefler kendini güvende sanıyordu. Biri Roma'da kahvesini içerken diğeri Paris'te evindeydi. Mossad'ın yöntemleri ise korku filmlerini aratmıyordu. Hedeflerinden biri yatağının başucundaki telefonu çaldığında ahizeyi kaldırdığı an içine yerleştirilen bombayla havaya uçuruldu. Diğerleri sokak ortasında susturucu silahların hedefi oldu. Mossad bu operasyonla tüm dünyaya şu mesajı veriyordu: Roma, Paris, Londra ya da Beyrut fark etmez. Eğer listemizdeyseniz yatağınızda uyurken bile güvende değilsiniz. Bu operasyon Mossad efsanesinin sınır tanımayan o korkutucu imajının doğduğu andı. Casusluk tarihinin belki de en cüretkar hikayesine geldik. Bir ajan düşünün ki düşman hattının gerisinde sızmakla kalmıyor. O ülkenin en elit tabakasına girip savunma bakanı olması teklif edilecek kadar yükseliyor. Eli Cohen, Suriye'ye Arjantin'den gelen zengin bir iş adamı. Kemal Amin Tabet kimliğiyle girdi ve bu rolü o kadar mükemmel oynadı ki Şam'daki herkes ona hayrandı. Ancak onun en büyük dehası basit bir ağaç önerisinde saklıydı. Suriyeli komutanlara Golan Tepelerini gezerken askerlerin güneşin altında kavrulduğuna üzülmüş gibi yaptı. "Buralara okaliptüs ağaçları dikelim, askerlerimiz gölgede serinlesin hem de sığınaklarımız kamufle olsun" dedi. Suriyeliler bu fikre bayıldı ve sığınakların tam tepesine o ağaçları diktiler. Ama bilmedikleri şey şuydu: Cohen o ağaçları birer hedef tahtası olarak diktirmişti. Yıllar sonra 1967 savaşı başladığında İsrail pilotlarına verilen emir basitti. Sadece okaliptüs ağaçlarını vurun. Cohen yakalanıp Şam meydanında asıldığında hikaye bitti sanıldı. Ama hayır, o ağaçlar sayesinde İsrail savaşı sadece 6 günde kazandı. Eli Cohen öldüğünde bile görevine devam ediyordu. Burası bir klavye tuşunun atom bombasından daha etkili olduğu yer. Mossad ve CIA İran'ın yerin metrelerce altındaki, kale gibi korunan Natanz nükleer tesisine bir ajan sokamayınca tarihin ilk siber füzesini yarattılar: Stuxnet. Bu basit bir bilgisayar virüsü değildi, dijital bir hayaletti. Stuxnet sisteme sızdığında uranyum zenginleştiren hassas santrifüjlerin motorlarını delicesine hızlandırdı. Makineler o kadar hızlı dönüyordu ki kendi kendilerini parçalamaya başladılar. Ama işin en korkunç, daha doğrusu en dahice kısmı şuydu. Kontrol odasındaki mühendislerin ekranlarında her şey normal görünüyordu. Yazılım operatörlere sahte bir huzur görüntüsü izletirken arka planda tesisi fiziksel olarak yok ediyordu. İranlı bilim insanları delirdiklerini düşündüler. Sabotaj ihtimali akıllarına bile gelmedi. Tek bir asker riske atmadan, tek bir kurşun sıkılmadan İran'ın nükleer programı yıllarca geriye götürüldü. İstihbarat dünyasında sabır bir erdemdir. Ama bu operasyon sabrın sınırlarını yeniden çizdi.
Hizbullah, İsrail'in telefonlarını dinlemesinden ve konumlarını tespit etmesinden korktuğu için teknolojiden kaçıp eski usule dönmeye karar verdi. Çağrı cihazları, internet olmayan, GPS olmayan, takip edilemeyen kutular. Ya da onlar öyle sanıyordu. Mossad bu hamleyi bir engel olarak değil, bir fırsat olarak gördü. Sadece cihazları dinlemeye çalışmadılar. Çok daha ileri gittiler. Üretim ve tedarik zincirinin ta kendisine sızdılar. O cihazlar daha fabrikadan çıkmadan pillerinin yanına fark edilemeyecek kadar küçük patlayıcılar ve özel bir tetikleme sistemi yerleştirildi. İsrail bu Truva atını içeri soktuktan sonra aylarca bekledi. Cihazlar dağıtıldı, bellerine takıldı, güvenliğe kullanıldı. Ve o gün geldiğinde tek bir sinyal gönderildi. Binlerce cihaz sahiplerinin elinde veya belinde aynı saniyede patladı. Bu sadece bir suikast değildi. Bu düşmana cebinizdeki en güvenli alet bile bizim silahımız olabilir diyen psikolojik bir yıkımdı. Casusluk tarihinin en büyük soygununa hoş geldiniz. Amaç para veya altın değil. Bir ulusun en karanlık sırlarıydı. İran'ın başkenti Tahran'ın kalbi, Amat, nükleer projenin tüm geçmişi dışarıdan bakıldığında terk edilmiş sanılan bir depoda saklanıyordu. Mossad ajanları içeri sızdığında karşılarında sadece kilitli kapılar değil, zamana karşı bir ölüm kalım savaşı vardı. Ellerinde tam olarak 6 saat 29 dakikaları vardı. Çünkü sabah vardiyası ve güvenlik görevlileri gün doğarken gelecekti. Ajanlar çelik kasaları sessizce açmak için yanlarına getirdikleri 2000 derecenin üzerinde ısı yayan özel torçları ateşlediler. 32 devasa kasa açıldı ve içinden çıkan şey dijital bir disk ya da bir USB bellek değildi. Tam yarım ton. Evet, yanlış duymadınız. 500 kilo ağırlığında fiziksel kağıt ve CD. Bu yarım tonluk arşivi kamyonlara yükleyip Tahran sokaklarından kaçırarak İsrail'e getirdiler. İran istihbaratı sabah uyanıp deponun boşaltıldığını fark ettiğinde iş işten geçmişti. Şokun asıl dalgası ise günler sonra geldi. İsrail Başbakanı Netanyahu televizyona çıktı. Arkasında o dosyalarla durdu ve İran yalan söyledi diyerek tüm dünyaya o belgeleri ifşa etti. Bu bir istihbarat operasyonundan öte düşmanla alay etmekti. Mossad, Etiyopya'daki zulümden kaçan Yahudileri kurtarmak istiyordu. Ancak rotaları düşman topraklarından, Sudan'dan geçiyordu. Çözüm ne miydi? Sudan kıyısında Kızıldeniz'in kenarında terk edilmiş bir tatil köyünü kiralamak ve işletmek. Evet, yanlış duymadınız. Mossad ajanları sahte kimliklerle Sudan'a girdi ve otelci oldu. Gündüzleri her şey normaldi. Ajanlar Avrupalı turistlere dalış dersi veriyor, resepsiyonda oda kaydı yapıyor. Hatta Sudanlı generalleri otelde ağırlayıp onlara yemek servis ediyorlardı. Ama güneş batıp turistler uyuduğunda o otelciler komandoya dönüşüyor. Kamyonlarla çölden getirdikleri mültecileri otelin sahilinden sessizce botlara bindirip açıkta bekleyen İsrail gemilerine taşıyorlardı. İşin en ironik yanı neydi biliyor musunuz? Otel o kadar iyi işletiliyordu ki gerçekten kâr etmeye başlamıştı. Mossad kendi operasyonunu finanse eden dünyadaki tek istihbarat servisi haline gelmişti. Sahte cennet binlerce insan için gerçek bir kurtuluş kapısı oldu.
1. Halit Meşal ve zehirli iğne. Her zaman kusursuz planlar, gölgede biten işler olmaz. Bazen en profesyonel teşkilatlar bile inanılmaz bir amatörlüğe imza atabilir. Yer, Ürdün'ün başkenti Amman. Hedef, Hamas lideri Halit Meşal. İki Mossad ajanı Kanada turist pasaportları ile şehre girdi. Plan, James Bond filmlerinden fırlamış gibiydi. Sokak ortasında Meşal'e çarpacaklar ve o kargaşada kulağına otopsilerde bile tespit edilemeyen, saniyeler içinde öldüren özel bir zehir enjekte edeceklerdi. Ama işler ters gitti. Meşal'in korumaları durumu fark etti. Ajanlar kaçmaya çalışırken kıskıvrak yakalandı. İşte asıl kabus o an başladı. Olay sessiz bir suikastten devasa bir diplomatik krize dönüştü. Ürdün Kralı Hüseyin küplere binmişti. İsrail'e tarihin en sert restini çekti. Eğer o adam ölürse elimdeki ajanlarınızı asarım. İsrail köşeye sıkışmıştı. Kendi elleriyle zehirledikleri adamı yine kendi elleriyle kurtarmak zorundaydılar. Tel Aviv'den özel bir uçakla panzehir getirildi ve Mossad doktorları öldürmeye geldikleri adamı hayata döndürdü. Bu fiyaskonun bedeli ağır oldu. Hem ajanlar rezil oldu hem de İsrail bu hatayı telafi etmek için Hamas'ın ruhani lideri Şeyh Ahmet Yasin'i hapisten serbest bırakmak zorunda kaldı. Ava giderken avlanmanın sözlük karşılığıydı. Dubai Otel suikasti. Kameralara yakalanmak. Yıl 2010. Mossad, Hamas'lı Mahmud el-Mabhouh'u ortadan kaldırmak için Dubai'ye tam 33 kişilik dev bir ekip gönderdi. Hedef, lüks bir otel odasında kapı kilidi elektronik olarak manipüle edilerek iz bırakmadan sanki kalp kriziymiş gibi öldürüldü. Operasyonel olarak bakıldığında kusursuz bir cinayet. Adam ölmüştü ve ekip ülkeden çıkmıştı. Ancak Mossad'ın hesaba katmadığı bir şey vardı. Teknoloji çağı ve Dubai polisinin büyük birader gibi her şeyi gören gözleri. Dubai polisi suikastten sonra saatler süren güvenlik kamerası görüntülerini bir film kurgular gibi birleştirdi. Ajanların havaalanına inişleri, taktıkları peruklar, giydikleri tenisçi kıyafetleri, asansörde birbirlerine verdikleri gizli işaretler, hatta tuvalette kıyafet değiştirmeleri her saniye her kare kayıt altındaydı. Mossad'ın meşhur görünmezlik pelerini Dubai'nin HD kameraları altında paramparça oldu. Tüm dünya akşam haberlerinde bu gizli ajanları bir reality show izler gibi izledi. Operasyon başarılıydı belki ama Mossad efsanesi o otel koridorlarında milyonların gözü önünde büyük bir yara aldı. Mossad bir yandan Arjantin ormanlarında Adolf Eichmann gibi kaçak Nazileri avlarken diğer yandan Tel Aviv'de akıl almaz bir karar verdi. Hitler'in Avrupa'nın en tehlikeli adamı ilan ettiği, yüzü savaş yaralarıyla dolu o dev Nazi komandosu Skorzeny'yi işe aldılar. Evet, yanlış duymadınız. Yahudileri avlayan bir Nazi efsanesi şimdi Mossad'ın maaşlı tetikçisiydi. Peki neden? Çünkü Mısır, İsrail'i haritadan silmek için roketler geliştiriyordu. Ve bu roketleri yapanlar eski Nazi bilim adamlarıydı. Onları korkutmak, sindirmek ya da öldürmek için bir Nazi'den daha iyisini kim yapabilirdi? Skorzeny hayatı dokunulmazlığı karşılığında avını sattı. Mısır için çalışan Alman roket mühendisi Heinz Krug'u ormana götürüp infaz ettiğinde tetiği çeken el Mossad için çalışıyordu. Bu hikaye bize şunu öğretti: Devletlerin bekası söz konusu olduğunda ahlak sadece bir teferruattır. Türkiye ve uyuyan hücreler. Tarih kitaplarından çıkıp günümüze, kendi sokaklarımıza geliyoruz. Son yıllarda haber bültenlerinde sıkça duyduğumuz o cümle: MİT'ten Mossad'a dev operasyon. Mossad artık sadece eğitimli süper ajanları, Okidon birliklerini sahaya sürmüyor. Taktik değiştirdiler. Artık casusluk taşeronlaşıyor. İstanbul'da, Ankara'da, belki de sizin mahallenizde Mossad dedektifleri paraya ihtiyacı olan üniversite öğrencilerini, hatta sıradan taksi şoförlerini kullanıyor. Birkaç yüz dolar karşılığında Filistinli öğrencilerin fotoğraflarını çeken, araçlarına takip cihazı yerleştiren, basit görünen ama ölümcül bir bilgi ağı. Bu yapıya gölge ordusu deniyor. Profesyonel ajanlar riske atılmıyor. Yerel halktan devşirilen piyonlar ateşe atılıyor. Ancak Türkiye'nin istihbarat servisi MİT bu oyunu bozdu. Dost bir ülkede operasyon yapmanın o ülkenin egemenliğini ihlal etmenin bedelini hücre evlerini tek tek basarak ödetti. Bu diplomatik nezaketin bittiği saf, kaba ve acımasız istihbarat savaşının başladığı yerdir. Artık kimse sadece film izliyorum demesin. Savaş ekranlarınızın değil, evinizin önünde. Jeffrey Epstein ve şantajı. İstihbarat dünyasında tesadüf diye bir kelime yoktur. Hikaye babadan başlıyor. Medya devi Robert Maxwell öldüğünde İsrail'de bir devlet başkanı gibi Mossad şeflerinin katıldığı bir törenle gömüldü. O, Mossad'ın en büyük varlıklarından biriydi. Peki babası ölünce kızı Ghislaine Maxwell ve onu finansçı ortağı Jeffrey Epstein ne yapıyordu? Komplo teorisyenlerine göre kurdukları o meşhur pedofili ve istismar ağı sadece sapkın milyarderlerin eğlencesi değildi. Tarihin gördüğü en büyük bal tuzağı operasyonuydu. İddia şuydu: Mossad, Epstein aracılığıyla dünya liderlerini, prensleri, ünlü bilim insanlarını o adaya çekiyordu. Odalara yerleştirilen gizli kameralar bu güçlü adamların en karanlık, en iğrenç anlarını kaydediyordu. Amaç şantajdı. İstediğimizi yap, yoksa kasetlerin ortaya çıkar. Kanıt mı? Resmi olarak yok ama Jeffrey Epstein Hücresinde ölü bulunduğunda dünyanın en güvenli hapishanesindeki kameraların tam da o gece o saatte bozulmuş olması, gardiyanların uyuyakalması sadece bir intihar mıydı? Yoksa arşivler güvende mesajı mıydı? Mısır, Epstein'le birlikte toprağa gömüldü. Ama şüphe sonsuza kadar yaşayacak. Dans eden İsrailliler ve 11 Eylül. Burası sözün bittiği, komplo teorilerinin en tehlikeli sulara girdiği yer. 11 Eylül 2001. Dünya canlı yayında kıyameti izlerken New Jersey tarafında nehrin karşısında tuhaf bir olay yaşanıyordu. İddialara ve polis kayıtlarına göre bir beyaz minibüsün yanında 5 adam vardı. Herkes dehşet içinde ağlarken onlar kulelerin yanışını izliyor, birbirlerine çak yapıyor, gülüyor ve fotoğraf çekiyordu. İhbar üzerinde polisler onları durdurduğunda üzerlerinden İsrail pasaportları ve yüklü miktarda nakit para çıktı. Daha sonra bu kişilerin İsrail ordusu ve istihbaratıyla bağlantılı olduğu anlaşıldı. FBI onları sorguladı. Haftalarca. Sonuç şüpheli davranış dışında bir suçlama yöneltilemedi ve sessiz sedasız sınır dışı edildiler. İsrail'e döndüklerinde bir talk show programında "Biz sadece olayı belgelemek için oradaydık" dediler. Ama komplo teorisyenleri için soru çok netti. Olayı belgelemek için orada olmak, olayın olacağını önceden bilmeyi gerektirmez mi? Bu teori Mossad'ın her şeyi bilen, her şeyi gören ama bazen sadece izleyen o soğuk yüzünün en karanlık yansıması olarak tarihe geçti.